Bir kişiyi öldürerek tam 20 milyon insanın ölmesine sebep olan Sırp Gavrilo Princip. 28 Haziran 1914'te Saraybosna'ya gelen Avusturya-Macaristan veliahtı Franz Ferdinand'ı öldürerek Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olan Sırp milliyetçisi genç. Peki olay nasıl yaşandı? Gavrilo Princip, Avusturya-Macaristan İmparatorluğu'ndaki direnişçi gençlerden sadece birisiydi. Beyaz El adında bir direniş örgütüne üyeydi. Franz Ferdinand'dan halk zaten nefret ediyordu. Sırp direnişçilerden oluşan bu örgüt de onu herkesin gözünün önünde ortadan kaldırmaya karar vermişti. 8 tane tetikçi seçildi. Bunların içinde Princip de vardı ve Princip aralarındaki en iyi nişancıydı. İlk suikastçı üstü açık tören geçişi yapan arabaya bir el bombası attı. Ancak bomba arabanın kapısından sekerek konvoydaki diğer bir arabanın altına girdi ve orada patladı. Grupta yaralananlar oldu. Ancak asıl hedef olan Ferdinand'a bir şey olmamıştı. Bu girişime rağmen Ferdinand kapalı bir arabaya geçmedi ve aynı arabayla yoluna devam etti. Adeta meydan okuyordu. Bu arada kalabalık daha da arttı ve diğer suikastçılar arabaya yaklaşamadılar. Princip ise daha iyi bir fırsat beklemek ve saklanmak için ara sokaklardan birindeki kafede oturdu. Bu arada kargaşada Ferdinand'ın şoförü yolunu kaybetti ve bir ara sokağa saptı. Sonra da yolu sormak için durdu ve durduğu yer tam olarak Princip'in oturduğu kafenin önüydü. Gavrilo Princip hiç tereddüt etmeden kafeden çıktı. Arabaya iki el ateş etti. Franz Ferdinand göğsünden, karısı da karnından vurulmuştu. Bu olaydan sonra Princip hemen yakalandı. Bu arada Ferdinand karısına ne olur ölme diye bağırıyordu. Ancak karısı oracıkta ölmüştü ve kendisi de çok geçmeden göğsünden aldığı yarayla hayatını kaybetti. Bu olayın hemen ardından Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açtı ve o anda tüm dengeler bozuldu. Bütün ülkeler bir anda birbirlerine ultimatomlar vermeye başladı ve çok geçmeden 1914 ile 1918 yılları arasında Osmanlı askerlerinin de aralarında olduğu yaklaşık 20 milyon kişinin ölümüyle sonuçlanan ve Büyük Savaş diye anılan Birinci Dünya Savaşı da başlamış oldu.